Evet.
Tamam artık özgüvenin yerine geldi. Bak şimdi bak çok kritik bir şey söyleyeceğim Boşluk.
Evet.
Önce okçu saldırı upgrade'ini yapıyorsun, tamam mı?
Hangisi o? W mu S mi?
Abi zırh delen bir ok resmi. Bilmiyorum senin kısa yollarında nasıl. Yani tamam ben sana gösteririm. Ama W, ben default'ta W diye biliyorum.
W ha W.
Ha bak chat'te W demişler.
Yukarıdaki. Hı.
Önce saldırı upgrade'i, tamam mı? Çünkü İngiliz zaten menzillisin. Artı bir de vurdun mu öttürür. Yani düşün yirmi dört tane okçun artı yirmi dört daha vuruyorsun rakibe sen o anda.
W tamam. Hemen W alıyorum artık.
Savunmanın hiçbir anlamı yok çünkü karşında senin kadar okçu olmadığı sürece o savunma bir işe yaramaz başta. E, Man at Arms giriyorsa zaten okçunun dibine, savunman artı on beş olsa da işe yaramaz. Man at Arms keser zaten.
W S A. Tamam, şimdi geldi bilgi. Tamam. Sağ olun abonelikler için, alkışlar için.
Sen dur S A'yı şimdi düşünme. Sen W'da odaklan.
W.
Tamam. İlk işin W basmak.
Dur, bunu ezberleyemedim ben, biliyor musun? Ezberleyemedim. Ha, hangisi?
Tamam, o yüzden ben de ezberleyemeyeceğini biliyorum. O yüzden sadece W'ye odaklanıyoruz. Arm, Armory'yi yaptın, Blacksmith'i W'ye basıyorsun. Fransız. Şimdi bu adam sana süvariyle gelecek biliyorsun. Ama bekle, hemen şey spamlama. Başlangıcını yap şimdi kafan karışmasın.
Ee, başlangıcım bir saniye. Altın. Ha. Şuradan ee, altın şu.
İki tane gönder yeter.
Tamam.
Kalanları yemeğe gönder. İşçi, işçi basacaksın unutma.
Ay gözü bastım yanlışlıkla.
Üç çok. Da neyse. Ha.
Odun.
Lan oğlum ha. Yemekte topla lan manyak.
Tamam, topladım.
Üç oduncu şu anda çok. Ben sana söyleyeyim. Onu sürdüremezsin. İ-, i-, ikiye indir. Odunculardan birinin odununu bıraktır. O da yemek toplasın.
Gel lan.
Altına ev basmayı ben artık uyarmıyorum çünkü yapıyor. Ne dersen de uzağa yapıyor evleri. Biri gelecek evlerini yıkacak, o zaman akıllanacak.
Map neydi lan?
Çan kuleleri mi ne tepeli mepeli.
Ha.
Sen rakibe doğru git bak, beni dinle. Rakibe doğru git, onun koyunlarını alırsın zaten. Başta üç dört koyun yeter sana.
Denize gireyim mi?
Deniz yok oğlum burada, her yer şey küçük göller zaten.
Gö.
Sen yürü. Çıkanları da odun şey ete ver, yemeğe ver ki hem işçi basabil hem de kaynak topla.
Bu, bu taktiği de Yellowish'ten öğrendim. Koyunu vuruyorsun bir tanesiyle.
Ney?
O çünkü bitince otuzu birden vuruyor. Vakit kaybı. Ayakta kalmayacak koyun. Yerde duracak. Ete gidiyor direkt.
Ya Yellowish sen niye buna böyle şeyler öğretiyorsun güzel kardeşim? Sen boşluğun... Tamam bak bir şey diyeceğim. Sen normal topla, tamam mı? Bak söz Yellowish'le oynarken onu yap. Yani istediğin zaman onu yap. Ama şimdi normal topla.
Adamın koyununu aldım. Neymiş buradaysa bu burada. Aa burada. Tamam buldum. Çevresinden gezeyim. Önündeki koyunu aldım. Salak koyunu bırakmış. Aa burada da koyun var.
Bak hemen hakaret etme. Hemen götün kalkmasın. Bir adama bak. Altında kaç topluyor?
Altın iki.
Yemeğinde ne? Ne zaman çağ atlıyor? Altın iki ise iyi, mükemmel. En fazla bir, sonrasında ikinci süvari çıkarana kadar sen şey yaparsın.
Yiyecek çok fazla. Yiyecek on bir.
E, sende de öyle olmalı zaten.
Çağı da bastı. Ama işte ben oduna girdim ya.
Tamam. E sen de okçu da basacaksın çünkü pikeman da basacaksın. Neyle basacaksın onları?
Neyle basacağım? Ha neyle basacağım?
Evde de, evet. Şey de Yellowish kardeşim, e, altın altın ligin altındaysanız e, velilerinizin kontrolünde deneyin yaz.
Bak devamlı gelip gidiyor, görüyor musun?
Onu
Devamlı gelip gidiyor. Şimdi mili yaptım.
koyunun mu bitti oğlum? Şu dibindeki şu koyunu niye almadın? Bak orada koyun varmış. Koyunun bitmiş.
Geri dönsün bu bari. Tamam.
Tamam bari tar- şeyleri de tarlaya çevir. O, onun dönüşünü bekleme ama. Yemişe, bari yemişe ataydın lan şeyi, mili. Yemiş toplardın.
Onu da toplayacağız.
Az yavaş yavaş ama toplardın. Tam tarla yap. iki yüz odunun var ha. Niye ekonomide böyle sıçtın ki? Koyun getirmedi mi başta? dört, dört koyun default yok mu oğlum zaten?
Ha.
Tamam olsun olsun. Tamam tamam. Karşındakinin de renki yok. Belki o da acemidir sonuçta. Sen çağını almak üzeresin. İşçi bas.
Basayım.
Ha, bas. İşçi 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 bas. İş.
Tamam. Bak bittiği gibi hemen şunu meclis binasını basalım şuraya. Şimdi çıkanların hepsi ee, şeye.
Çok da ileri yapma. Yani şöyle koruyabileceğin şekilde yap da binalarını. Tamam, çıkan işçilere
Tamam, koyunlar geldi. Gelen bu bina bitence koyunlara girecek bunlar.
Hı, iyi. Bari şey yap. E, el arabası upgrade'ini yapabiliyorsan onu da yap da.
Yaptım.
Ha iyi. Güzel. O zaman da aferin, tamam. Evini yap. Supply lock olma.
Evim ya.
İşçi bas.
Evet.
İşçi bas. Spamla işçi. Spamla spamla. Full paranı sıfırla. Geliyorum ben hemen. Böyle devam. Bu defa geçenkinden iyisin.
Evet izleyiciler, Age of giriyor mu acaba? Ben mi? Razofer giriyorum arada bir. Giriyorum. Grup giriyoruz. Hep Yellowish'ten öğrendim bunları ya. Yani Yellowish ne öğrendiysem Yellowish'ten.
Hessa.
Ne biliyorsam Yellowish'ten biliyorum arkadaşlar. <laughs> Kötü oynarsam Yellowish'in yüzünden işte.
Here Opper. That shule beo timbra. Hestes commende.
Açabiliriz.
Ridra Yaru. Farendinu.
Hop. Geldim. Heh.
Hoş geldin.
Ö- Özcan'a bir selam verdim de.
Aleykümselam.
Evet, özet geç bakalım, bir konuş, durumlar nedir?
Durumlar barakamı koydum şimdi. Ne olur ne olmaz. Boyuna işçi basıyorum.
Mantıklı. Mantıklı çünkü süvari şey yapacak. E, bir önlem olarak odunun yüz ya, oduna da veriyorsun adam. E, bir tane tam bak, evet, herifin scout'unun geldiği yere kule yap. Ay tüm işçilerini seçme onun için, çok yazık. Seçme, siktir et bak, işçilerin boşa kaybettiği zamana yazık. Değmez şey için. Bak süvariler geldi. Bas pikeman'larını, açılma hiç. O öyle bakar. Şu dediğim kuleyi dikersen rahat edeceksin bu arada.
Odun yok.
Baraks değil. E çünkü baraks yapıyorsun. Kule yapman lazım baraks yerine. Seni acil kurtaracak olan o. İşte bu tam bile bile lades olmak oluyor, anlatabildim mi? Nerede pikeman'ların? Dal, daldırt pikeman'larını, saldırt. Heh. Tam işlerini çıkar çıkar.
Oraya, oraya boşlukçum. Ya bir kule dik ya bir duvar dik. İşçilerin korunsun. Anlatabildim mi? Beni okeyle anladığında evet de bir şey de.
Okey, anladım. Okey.
Okçu basmayı şimdilik bir azalt. Ha, dik kuleni evet. Görüşün yok çünkü, anladın mı? Düşmanı görmüyorsun. Nereden geleceğini görmüyorsun. Ee, ev yapman gerekecek.
Yapıyorum.
O tamam.
Hiç merak etme.
Odunun da odunun da az kişi var. Tabii altındaki işçilerini öldürdü bu arada. Onu da birer ikişer oraya geri şey koy, işçi koy.
Tamam.
Yellowish doğru söylüyor. Altının oraya da bir tahta sur çek. Hatta istersen buraya bile çekebilirsin başta rahat etmek için. Ama en azından kulen var artık, görüyorsun yani. İçinde içine sokarsın mis gibi.
Niye ya yapmıyor lan?
Heh, tamam. Sonra da shift click'le altına gönder onu.
Tamam.
Tam dön yukarı, evet. Şey yap. O tamam, o işini bitirip döner. Pikeman'larım var. Herif süvarilerini kaçırdı ama şey değil. Yani şu anda sana bir tehdit olamaz. Sen işçi basıp bir şekilde şu üçüncü çağ binasını ikinci e, tam center olarak seçersen ekonomide Fransız'ı sollarsın. Şu anda o öndedir genelde.
Ee,
E, bir şey. Aklında küçük bir not. Ev yapmaya bir tane işçi yeter. Bir tane işçi yeter. Beş kişi gönderme bir daha, tamam. İki kişi gönder çok istiyorsan.
tamam. Çektim.
Ee, bir scout'una git adama bak. Hani eğer boş saldırılacak gibi ise pikeman'ların ardına okçu koy, saldırt. Bir scout'una git önden bak ama.
Okçu bastım.
Koyunlarını ha bırakmışsın, tamam. Bir scout'una git bak. Rakibi hep görmen lazım boş. Rakibi görmeden oynarsan yenmenin ihtimali yok rakip seni sıkıştırırsa. Geçen oyun yen çocuğun acemiliğinden yendin. Haritayı kontrol edemezsen yenilirsin.
Bu oyuna işçi basıyorum. Sırada çok fazla.
E bu kadar adam bastın, bari bir yürü, yürüt bak. Önce scout'un bir baksın. Açık bulursan gir, işçi atın. O kadar altına şu anda ihtiyacın yok boşluk. Şu anda senin oduna ve yemeğe ihtiyacın var.
Hı, çektim.
Çağ atlar zaten, yedi tane altıncı yeter sana.
yedi tane yeter.
Madenci.
Evet evet, hepsi oduna gidiyor.
Senin okeyin. İşçin sanki az mı nedir? yirmi dört otuz bir mi değil mi? Peki. Bak Scout'un denk geldi. Minimap'te görüyorum. Minimap'te mavileri görüyorum.
Görüyorum, ben de görüyorum. Gidiyorum, okçu basıyor. Ben de ilerliyorum.
E niye? Tamam ilerle hadi.
Ben de ilerliyorum.
E, tüm adamlarını seç. Ulan Scout'un niye adama geri döndü? Geride adam var. Hepsini seç. Geridekileri de seç. Bak buradaki okçularını da seç. Aynı anda saldır. Yoksa şansın olmaz. Aynı anda.
Geliyorlar.
Ve mutlaka yani öldürebildiğin kadar işçi. beş altı tane işçi öldürsen kârdır. Anladın mı? Geride işçi basıyorsun. Ha, dal onlara. Dal. İş, ha, üretim bina işçilerine, altın madenindeki işçilerine. Evet, evet, evet. O üç süvari bir bok yemez. Onları kovalama. İşçi hattına gir. İşçi hattına gir. Binalarını yık, tamam. Biraz vakit alıyor. O zaman biraz daha pikeman yap bari. Param var. Ha. Çıkışları verdim.
Yapıyorum.
Tamam. İşçi basıyorsun. Çok güzel. Artı bir için şey... Neyse oduncun gelince yaparsın.
Ee,
Tamam tamam tamam. Salla. Savaş alanına dön. Savaş alanına dön. Süratle savaş alanına dön. Süratle bak çatışma var.
tamam.
Savaş alanına dön. Savaş alanına dön. Diğerlerini de getir buraya. Geride adamların bekliyor. Geride kalan adamlarını da getir. Geride kalan...
Çıkışı burası.
Ya önce...
Çıkışı burası direkt. Çıkışı burası.
Hayır geride ama... Ha, geliyorlar mı?
Yok.
Ha tamam, özür dilerim.
Aha.
Benim hatam, tamam. Ben o işçileri adam sandım. Onlar şey herhalde koyun topluyorlar.
Hı.
Bu üretim binalarını yıkıyorsun ama adamın üssü geride bu arada. Sen sadece ön üssünü yıkıyorsun.
Hı.
Ama mecbur yıkacaksın. Çünkü öbür türlü herif buradan sana kontra atar. Sen herife para kaybettiriyorsun. Zaman kaybettiriyorsun. Şimdi o geri, gerisinde savunma hazırlıyor. Tamam tamam kovalama. Şunu da yık, şunu da yık.
Tamam, yıkıyorum hepsini.
Sonra tekrar ordunu birleştir ve tekrar yürü. Çıkış noktalarında ileriye doğru, adamın üstüne doğru güncelle. Tamam mı? Geride adamın kalmasın. İşçi basmaya devam et.
Tamam.
Biraz daha tarla yap. iki üç yani neyse yaparsın. Tamam siktir et. Evet yürü yürü. Devam et. Hepsini seç. Evet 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 yürü. Evet adam koruyamayacağı bir şekilde konumlamış kendini. Ve hala ikinci çağda süvari de üretemeyecek. Yani en azından yeniden bina yapıp üretmesi gerek. Pikeman'lar şey yapar. Evet aferin. Dur sakin. Sakin her boku upgrade'leme dur. Savaş var savaşa dön. Ok, okçularına işçilerine, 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 işçi, işçi, işçi bak yukarıdayım iş toplayan işçi. Heh.
Pikeman'larınla değil, okçularınla. Ay, ay sakın okçularını kesmesin o süvariler.
Yok yok.
Sen okçunla okçulara dal ve işçilere dal. Pikeman'ların dalar, yok eder zaten. Ne olur aman boşluk. İşçilere dal. Okçularınla işçilere dal. Boşluk. Okçularınla işçilere dal. Okçularınla işçilere dal. Adamın süvarisine bir şey yapamaz.
İşçiye dalı.
İşçilere dal okçularınla. Götür onları da ileri. Bak okçu süvariye bir şey yapamaz ha. Bak bunu bu te- temel. Temel kural. Taş kağıt makas. Devam et. Binaları siktir et. Ha, okçularınla ilerle. Alabildiğin kadar işçi al. Bitti oyun zaten. Eğer işçilerini kaçıramadıysa.
Kaçıramadı orada.
Tamam, buradaki al üret yık bu şeylerin. Okçuların bir ilerlet ama diğer tarafında da bir şey vardır hani, anladın mı? Başka bir yerden bir yemek, odun bir şey topluyor değil mi bu sonuçta?
Ee, hepsiyle gideyim ben de. Ne olur ne olmaz.
Tamam tamam. Şu anda süvari çıkaramıyor, bu iyi bir şey. Ekonomisi yerle bir demektir bunun. Tam center'ına yaklaşma, yok.
Yok yaklaşmayayım.
Ama gidiyorsun şu anda.
Ha, dur sen.
Hani RAM, RAM, RAM upgrade yaptın ya, RAM'ini yap şimdi işte.
Gel.
Bunun için yapmadım. Yap iki tane RAM. Ya göstere göstere yap adama RAM'i. Tamam, yap oraya iki tane. Tamam. Diye o sırada orduların gelir zaten. Birleşir, merak etme. Yıka yıka vura vura geriden adam basa basa supply lock'ta olmadan. Daha fazla da RAM yapma oğlum, yeter. Adam basacaksın lazım. Bak yirmi beş odunda var. yirmi beş odunda işçim var.
Each you say.
RAM'in birini iptal etsen aslında tarla yapsan daha iyiydi. Siktir et, tamam. Tarla yapman lazım artık. Yani yemeğin yok. Ev yap, tarla yap çünkü yemeğin yok yani.
Yarway Eowaller.
Evet, cepheye geri dönelim. Tamam tamam, bura oluyor. Cepheye geri dön.
Each a worker.
Tamam.
Ya koyunu bırakma. Ne ya, neyse tamam doğru. Tamam, cepheye geri dön. Ama çok vakit geçti. Hadi cepheye geri dön. Bak adamların saldırıyor. Süvari binasına daldır. Askerlerini götürme önden. Askerlerin ölmesin ok atışına. Askerlerin ölmesin ok atışına. Hala ölüyor askerlerin, geride beklet. Evlerini yık. Süvari bina, askerlerini götürme.
Tamam.
Götürme. Rem yaptın. Bırak rem vursun. Niye askerlerin ölsün?
West Thuhala.
Cepheye bak. Bak yanıp sönüyor, savaş var. Cepheye bak. Cepheye bak.
Cephe rahat ya.
Değil. Ya bir bak ne olduğuna bir bak. Ay bırak artık üssü, adamı yok ediyorsun. Siktir et üssü artık. Şu adamı yok et. İşçilerine artık okçularınla bir git. Rem yapma, gerek yok. Yok vallahi gerek yok. Boşluk.
Vallahi gerek yok bu.
Yok yok yok, adam bas onun yerine. Rem yapma. Rem yapma.
Basıyor geliyor ya abi. Nereden kaçıkıyor?
Ya abi sen ne inat bir adamsın ya. Yapma şu soktuğumun remlerini ya. Adam bas onun yerine ya. Okçu bas. İngilizsin, bir şey bas. Rem yapma bak, ölecekler orada. Yapma rem, gerek yok. Üç tane var. Adam karşılık veremiyor. Gir işçi hattına gir. Nerede Pikeman'ların? Arkada duruyor Pikeman'ların çünkü inşaat yapıyor. Rem yapıyor Pikeman'ların hepsi.
Halletti halletti. Hepsi girdi içeri.
Abi adamın bir şeyi kalmadığı için şu anda şey yapıyor. Azıcık ordusu olsa hepsini avlar bunların. Hadi bitir artık. Atak komutu ver, bitir. Şeye dikkat et. Anladın. Katapulta. Git onu snipe'la hatta. Katapultu snipe'la mutlaka. Tamam. Sok onları da odundaki işçi hattına. Ha. Binaya saldırtma. Ha, işçilere saldır. Oh be. Ben sendeki inadı hiçbir şeyde görmedim ya. Rem yapıyor hala, adam bitirecek. E saldırt bari, yaptın o kadar.
Saldırıyor saldırıyor ya.
Ya aslında doğrusunu yapıyorsun ama geç yapıyorsun. Yani işçi hattına okçularınla ineceksin. Bu kadar. Olay bu. Sen oturuyorsun bir anda beş tane rem yapmaya başlıyorsun. Nereden kafana esiyor? Niye böyle şeyler düşünüyorsun bilmiyorum. Bu da niye çıkmadı hala ya? Neyse şimdi çıkacak. G G. Onu da yık. Bu Keko da çağ atlamış da saldırı yerken ha.
Çıktı ya. Allah Allah. Boşluk. Kızdırma adamı bu kadar yahu. Allah. <laughs> Mikrofonu ısırıyor. Aldık aldık. Aldık. Valla. Hocam çok iyi bir hocam var. Yani ben ne dedim?
Yok bu defa sen sen kendin yendin. Helal olsun. Ben ben bir şey yapmadım. Sen zaten orduyu akıttın.
Ha, ha.
Adamın ön şeyini yıktın. Onu yıktığın zaman zaten herifin süvari üretimi yarıya düştü bir anda. Sonra da toparlayamadı.
Aynen. Okçu basıyordu ya. Oraya yerleşip oradan saldıracaktı.
Kanka sen İngilizsin. Sana okçu bassa kaç yazar?
Yani
Yok edersin yani. Sen onun süvarisini durdurduğundan Fransız G G bitti.
tek tant.